Arkadaşlar merhaba. Bugün Eymen'le birlikte <laughs> bugün Eymen'le <laughs> bugün Eymen'le birlikte P V P atacağız.
Atıyoruz. P V P atıyoruz. Kim yenecek? Dirililili.
Ben.
Kim yenecek? Kim kim kim? Duyamadım.
Kim yenecek?
Başla.
Bekle dur.
Başla.
Arkadaşlar
Bu ne?
çok imanlı bir işaret yapmadım mı?
Oğlum sen gel bakayım buraya. He he. <clears throat> Bak. Ben gelmeyeceğim. Ben burada keyif çatacağım. Sen orada yürü. Ben burada keyif çatayım bari. E Hakan.
E
Nasılsın?
İyisin.
Geliyor. Yeminle geliyor. Geliyor gönlümün efendisi. Allah. Oğlum sen niye ok atıyorsun lan bana? Dur. O okum o artıyor benim. Ok altmış üç ok. Ben yerden ok toplayacağım ki senin attığın okları.
Hop bak attım, git yakala.
Yok. Yakalamayacağım.
Hı.
Yok. Kendim. Aha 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 aha.
Hadi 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 yapacağım. E.
Benim canım bir sürü var ki daha. Ne oldu? Canın mı azaldı?
Yo. Az önce çok pis vurdum da.
He yo yo yo. Geber! Lan geber geber.
Ah kafamı ok yedim.
Gel buraya.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Yok yok.
Korkak.
Oo.
Oktan lan buna. Lan sana okta mı isabet etmiyor?
<laughs> Hop.
Ben Gel şuraya adam gibi kapışır.
Tamam.
Gel lan boğa gibi.
Bu! Ayı gibi vuruyorsun.
Ne sandın oğlum sen biz, biz ana Geber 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 geber.
Hayır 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 hayır.
Ben Allah belanı vermesin.
İki buçuk kalp. Ee, şey.
Benim canım. Bak korkak. Allah ben.
Salih de bana korkak demişti. Ama o günden sonra korkak olduğumu ona göstermiştim.
Ulan geleceğin varsa göreceğin de var.
Arkadaşlar eğer videoya like atıp abone olursanız ölmeyeceğim. <laughs> Eğer arkadaşlar videoya like atıp abone olursanız bir milyon canım olacak.
Oyun.
<laughs> Canım bir şu an.
Oo. Aa. Vurulmuyordu. Sana hiç mi vurulmaz lan? Allah belanı. Bir şey diyeyim mi? Senin kalkanın
Ananı hayır.
Ne oldu?
Allah.
Oh, oh, kalkanın kırıldı. Ben bildim ki. Ben seni okla öldüreceğim. Sen bittin bu arada.
Arkadaşlar ölürsem kanala Eymen bakacak.
Uy! Uy! Abu!
Oğlum gel bak. Adam gibi gelmiyor. Ben zaten kalkan kullanmıyorum.
Tamam o zaman kalkanını çıkar.
Öyle mi? Dur bekle o zaman, vurma, vurma.
Tamam.
Vurma çıkar.
Koş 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 koş.
Gel lan.
Üzerine atlayacaktım.
Ben düşünmüyorum. Geber, geber, gebereceksin.
Tamam abi vallahi abi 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 abi.
Gebereceksin.
Ekrem, Ekrem.
Abi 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 vallahi abi vallahi abi. Abi yemin ederim yemin ederim vallahi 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 vallahi.
Geleceksin. Bak orta parmak.
Bu orta parmak değil bu arada, başka bir şey. İzleyicilerimiz şu an ne olduğunu yazdı. <laughs>
Aa dur bir saniye, bir saniye. Dur şarj bitiyor lan. Şarja saklayayım. Lan dur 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 vurma dur. Ya vurma. Aa.
Da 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 da.
Bak vallahi öldürürüm seni.
Yağmur dinliyor, görüyor musun ha? <clears throat>
Bir dakika. Allah.
Kaç canım var ki ha? Hani kalkan kullanmayacaktın? Ha? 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 Ha?
Hayır.
Ha?
Sana ne? Vay. Geber geber. Lan ölmüyordu.
Bay bay.
Öyle mi? Evet bay bay. Al sana bay bay. Al sana bay bay. Al sana bay. Lan lan lan. Lan. Oğlum ne yapıyorsun sen bana? Gebersene oğlum.
Hemen bu arada mesela ben öldüm sen kazandın, küsmeyeceğim. Sen de bana küsmeyeceksin. Bazen böyle <laughs> şeyler olabiliyor ama.
Evet. Olabiliyor. Değil mi?
Arkadaşlar arasında.
Olabiliyor. Allah belanı vermesin.
Oğlum o ses neydi?
Ya Allah.
Aha, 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 aha. Michael Jackson, Michael Jackson, Michael Jackson taktiği.
Allah belanı.
Michael Jackson. Koyun bak senin yünlerin.
Maşallah. Maşallah yumuş.
<laughs>
Değil mi? Yumuş yumuş.
Değil mi? Yumuş yumuş. Değil mi?
Koyun yardım et bana.
Yumuş yumuş değil mi yünleri?
Lan koyundan ne istedin? Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol.
Oğlum sana o... Madem gelmiyorsun ben de burada keyif çatayım. Oh. Mükemmelmiş. Dur birazcık da kahvemden yudumlayayım.
Ben vurucum. <laughs> Tosbik, tosbik. Tosbik başkasına mı sarılırsan? O kolun kopsun. Başkasıyla mı yüzdürsen? O suda boğulasan. Allah!
Sana o suda boğulmayı, boğulmayı gösteriyor. Değil mi? Değil mi? Değil mi? O suda
<laughs> Sana demiyorum ki.
değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Yok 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 yok.
Gel gel. Gel oğlum, ölümü kabul edelim ya.
E ben bir tık sinirlendi. Bir tık. Bir tık. Küçücük. Minicik. E, günüm bitti. Ne yapacağım?
Dur bekle. Dur dur.
Oo. Allah'ını seven yardım etse. Şunu tamamlayayım bir dakika. Tamam. Tosbik, tosbik. Tosbik başkasına mı sarılırsan? O kolun kopsun.
Gel lan.
<laughs> Nere ne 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 ne.
Gel. Gel. Korkak korkak korkak. Tosbik başkasına mı sarılırsın? O kolun
O kolun kopsun.
babana ok mu atarsın? Ok attığın kolun kopsun. Sen yaptığını yapacağım şimdi. Allah belanı vermesin.
<laughs> E, sağlı sollu gitmiyor. Hadi bu da sana bir taktiğim olsun. Ben Call of Duty'de de sağlı sollu giderim. Böyle ateş etmeler zor olur. Bende niye beyaz yün var? Neyse.
Tosbik başkasına mı sarılırsın?
Şöyle şu işareti yapalım yine. Arkadaşlar ne olduğunu yazdı.
Ne yapıyorsun oğlum?
Balina. Balina diyelim. Uuu. Canım bir şu an.
Yemin et.
Ha, bak. Vur bakayım. Uy. Sıyrıldı vallahi sıyrıldı.
Tosbik. Oğlum gel buraya. Korkak.
Benim de yün bitti galiba. Beş tane kaldı. Bitti.
Beni hızlandırmak için yol mu yaptın? Uyuyacağım burada.
<clears throat> Vallahi ne güzel yapıyorsun ya bak.
Obu!
Ben şimdi bu balina, balinalarla hayvan.
Ne diyorsun oğlum? Sus.
Oğlum bu bu kadar uzun bir video olmamalıydı.
Bak yağmur dindi, gördün mü?
Ya bak ya ölürsün ya da öldürürüm. Dostluk, dostluk, dostluk. İnek, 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 inek Allah. Allah'ın hakkı rahmetine kavuştum.
Canın kaç?
Eee full.
Ya he he niye kaçıyorsun o zaman?
Ne? Neredesin?
Buradayım. Buradayım be, buradayım.
Dostluk. Don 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 don.
Kaskı kırıldı.
Aa, Allah Allah.
Uy, kafadan vurdum vallahi.
Aa, kaskın mı kırıldı?
Evet. O kolun kopsun iş.
Beddua okumak yok.
Ne oldu, korktun mu?
Evet korktum, sana ne? Ne?
Ben de ata bineyim bari.
Oh.
Arkadaşlar Eymen kaçtığı için P V P ben şaka şaka. Ana at sevdi lan ya beni.
Ne biliyorsun kardeşim, belki de taktik. Oray Bey. Oray Bey. Gelsene buraya Oray Bey.
Neredesin ki ya? Hii, hayvanları mı kesiyorsun sen?
Yok. Ama birazdan seni keseceğim.
Ben hayvan mıyım?
Yiyeceğiz. Hayır. Oğlum öl işte öl. Lan lan.
Vallahi bilmiyordum.
Lan.
Oh.
İnternetim gitti. Yeminle internetim gitti.
Arkadaşlar vallahi bir canın olduğunu bilmiyorum.
İnternetim gitti. Ye
Oh. <laughs> Kapattı. Neyse bu videoda bu kadar.